Merhaba arkadaşlar, bir önceki videomuzda karakterimize animasyon ekleyip karakterimizi oyunumuzun içerisine dahil etmiştik. Ee, bu videoda ise karşımıza random bir şekilde engeller çıkarmaya bakacağız. Bunun için ilk önce yapacağımız şey prefab içerisinde ee, biraz daha burayı düzenlemek olacak. Ben buraya ilk önce zemin adında bir klasör oluşturuyorum ve zemini bunun içerisine atıyorum. Ondan sonra bir tane daha klasör oluşturacağım ve buraya engel objeleri adında bir klasör daha oluşturacağım. Engel objelerimi içerisine burada hazırda olan objelerimi içine atmak istiyorum. Şurayı bir kere bırakayım. Nasıl olacak? Bırakamıyorum. Çünkü game ekranındayım. Burada bırakabilirim. Ee, şurada herhangi bir yere tıklasam yollar değil. Karakterin üzerine bir kere tıklayayım. Şurada boşluğa tıkladım. Ve buraya bırakmak istiyorum. Çok büyük boyutlarda çıkıyor. Yakın olduğum için öyleymiş. Çok da büyük boyutlarda değilmiş. Ben bunun üzerine direkt color paletimi, e, materyalimi bıraktığım zaman herhalde olacaktır ve oluyor. Hiç sıkıntı olmadan oluyor. Bir de şurada inceleyeyim. Kaktüs nedir? Color, color palette istiyor. Daha önce de söylediğim gibi color paletini buraya bırakabiliyorum. Bırakmam lazım. Kapatayım şunu. Şunu silip tekrardan yapabiliyor muyum diye bakayım. Ee, import şuradan yapayım. Aynen buraya bırakayım ve bunun üzerinden materials çekip bırakayım. Bu objemin adı kaktüs. Güzel kalsın, hiçbir sıkıntı yok. Çölde kaya var. Kayanın üzerinde material'dan ee, atacağım. Olmadı. Geride bu değilmiş. Taş atalım. Bu da olmuyor. Tekrardan yeni bir ee, şey yapalım. Material oluşturalım. Elimde olması lazım. Material yerdeki engel taş diyelim. Engel taş. Bakalım burada ne varmış elimizde. Ee, texture'lar olacaktı. Rock iki. Sanırım bu olması lazım. Ee, burada bakalım. Olmuş, olmuş olması lazım. Rock iki. Taş, engel taş. Evet. Bunda hiçbir sıkıntı olmadan oldu. Bu da kalsın elimde. Ee, Animator'ıma giriyorum. Çöle giriyorum. Başka bir şey yok. Bunlar yeterli şu an için. İki engel benim için yeterli. Ya da bir tane daha engel bulup hemen geliyorum. Benim kendi şeyimden.
Evet arkadaşlar, orman biyomunu da ekledim. Orman biyomunda çitim vardı. Çitimi şöyle koyarak hiçbir sıkıntı olmadan halledebiliyorum. Evet. Ben bu objenin üzerine iki defa şuradan halledebilir miyim? Bir şuradaki bir şey silmek istiyorum da şu ortadaki çiti. Panel to panel. Evet, bunu silsem hiçbir sıkıntı olmaması. Şunu hemen taktiği şuradan bir prefab'dan kaldırmamız gerekiyor bir değişiklik yapmamız için. Şunu sileyim. Şöyle dışarı çıkartayım. Bunu da sileyim. Panel, evet. Hiçbir problem olmayacak. Bunu ismini değiştirelim ve çit koyalım. Ben oluşturduğum prefab engel objeleri içerisine buradaki çiti alıp koyuyorum. Ee, kayayı prefab'dan çıkaracağım. O da ayrı bir prefab yapacağım çünkü. Kayayı da atıyorum. Kaktüs var burada. Onu da prefab'dan çıkartıp buraya attığım zaman hepsi teker teker birer ee, prefab oldu. Şimdi bunların hepsini silebilirim. Bunları sildik. Şimdi yapacağımız şey, burada prefab'ın içerisinde create folder deyip hemen şurada ee, ne diyebiliriz isim olarak, engel engel spawner falan gibisinden bir şey söyleyebiliriz. Engel spawner gibi bir isim koyuyorum. Bunun içerisine new diyorum, create diyorum. Ee, yine bir prefab oluşturacağım. Bunun adına ne koyalım? Mesela bir, bir olsun. Ee, bir bence mantıklı. Ya da engel sıfır bir. Bu şekilde yapabiliriz. Ben buradan bunun gibi bir sürü daha yapacağım. Bir on tane daha yapıp geliyorum hemen. Aynı kopyalayıp yapıştıracağım. Evet arkadaşlar, on tane oluşturdum. Bunun içerisine giriyoruz. Bunun içerisine hemen üç D object'ten bir tane plane atıyorum. Ve plane'in üzerinde şu objelerimi teker teker bırakacağım. Biraz daha mantıklı hale getireceğim. Şimdi bunların hepsini sıfır, sıfır ve sıfıra getiriyorum. Ama bunlardan önce şunları bir ayarlamam lazım. Bunun içerisine bir box collider ekliyorum. Box collider'ım biraz editleyelim. Karakterim hemen şu kenara çarptığı zaman ölmesin, canı gitmesin. Biraz da inceltelim bunu. Biraz daha gerçekçi hale gelsin. Tabi bu tamamen kişisel tercihinize bağlı. Nasıl yapmak istediğiniz. Bunları nasıl yapmak istersiniz. Yani ben, benim adamım, e, karakterim yakından bile geçse, yani şuradan falan geçse canı gitsin derseniz bu şekilde box collider'ını büyütebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bir de ben burada add tag diyeceğim. Nerede kullandığımı göreceksiniz. Ee, ben buraya engel diyorum.
Engel save diyorum. Geri geldim. Kaktüsün üzerine tıkladım ve buna engeli ekliyorum. Ee, aynı şekilde kayaya geliyorum. Buna da aynı şekilde box collider ekleyeceğiz. İsterseniz farklı şekilde collider'lar var. Onlara bakıp e, değiştirebilirsiniz. Ben box collider kullanmayı tercih ediyorum. Şunları şöyle koyayım. Ayarlarını yapıyorum. Ve bunu da tabii engel yapıyorum. Çite girelim. Çitin içerisinde de box collider eklemem lazım. Bu da zaten çok güzel bir şekilde geldi bana. Bunu da tagını engel yapıyorum ve tekrardan spawn açısı gelip bunları sileceğim ve tekrardan ekleyeceğim. İstediğiniz şekilde dizayn edebilirsiniz map'inizi. Bu engeller sizin karşınıza ee, çıkacak yani. Ama belli bir sırayla, hani kendisi sırayı ayarlayacak ve onlar benim karşıma çıkacak. Bunun gibi ben birkaç defa birkaç tane on, onu da dolduracağım engellerle ve e, karşınıza geleceğim. Arkadaşlar, ben daha demin e, video kaydını aldığımı zannederek e, bir sürü şey yaptım. Size yaptıklarımı anlatayım. E, spawner içerisinde hepsini teker teker koydum, yaptım, e, devam ettim. Sonra da kod yazmaya başladım. Kodda da script ekranında e, iki tane şey oluşturdum. E, bir tane şey oluşturdum. Object spawner dedim. Object spawner ekranım açılsın hemen. Burada e, last spawn x dedim. Bu benim ilk anda e, ne kadar uzakta spawn olacağını, ilk benim e, engelim nerede, ne kadar uzakta çıkacağını gösteriyor. kırk beş dedim. E, bu da hangi aralıkta çıkacağını söylüyor. on dedim. Burada update ve start içerisinde herhangi bir şekilde kod yazmıyoruz. Ve last spawn x'in üzerinde hemen şu kadar uzun mesafede e, ilerlesin kodu var burada. E, ondan sonra burada random bir şekilde e, elemanların içerisinden bir tanesini seçiyor. sıfır ile object count'un içerisinde on tane verinin içerisinden bir tanesini seçip o şekilde klonlama, instance'de klonlama işini yarıyor. Ondan sonra Spawn Manager'ın içerisine girdim. Spawn Manager'da e, burada objemi tanımladım. Game objemi aldım. Game objemi koydum onun içerisine ve start'ta çağırdım. Ve trigger'da da enter'da da çalış, çalış dedim. Bu kadar. Yaptığım tek şey bu. Ee, bakalım ne olacak? Gelecek mi? Herhangi bir hatayla karşılaşacak mıyım? Test etmedim. Evet. Şu anda hatayla karşılaşıyorum. Çünkü Ee, burada eklemem gereken bir şeyler var. Object spawner'ı eklemem lazım. Script'ini bunun için eklemem lazım. Hemen şurada bulayım. Ekledim. Başka bir yerde eklemem gerekiyor mu? Ona bakayım. Eklememe gerek yok. Empty diyorum. Buraya onları çekeceğim. Şu objeleri çekeceğim. Engel bir gelecek buraya. Pardon arkadaşlar. Engel bir. Geri. on tane olacak. Buraya iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Ekledim. Bakalım şimdi hata alacak mıyım? Büyük ihtimal hata almamam lazım. Evet, hiçbir hata almadan da şu an engellerim spawn oldu. Ama gördüğüm kadarıyla objelerim bayağı aşağıda olmuş. Aşağıda ee, spawn olmuşlar. Onları yükselteceğim ya da yolumu aşağı alacağım. Bir bakayım yollarım yükseklikleri ne? Yollarımın yükseklikleri aşağıda ama biraz daha bu şeyleri attım. Daha kolayıma geldi. Objelerimin yüksekliklerini yükseltiyorum. Bir desem çok mu yüksek olur? Hepsini bir yapabilir miyim acaba? Çok merak ettim nasıl bir sonuç alacağım. bir, iki dedim. Hepsini bir yapalım bakalım nasıl bir sonuçta karşılaşacağım. Bir başlatalım bakalım. Bu engellerden karşıma çıktıkça görürüm. O çok yüksek oldu. Gerçekten çok yüksek oldu. Bu sefer de hmm, bir değil. sıfır nokta yirmi beş diyeceğim. Bunlar hepsine sıfır nokta yirmi beş diyeceğim. Engel bunlara da sıfır nokta yirmi beş diyeceğim. Engel birdekilere de sıfır nokta yirmi beş diyeceğim. Şuradaki objemde biraz sıkıntı vardı. Şunu da sıfır nokta yirmi beş dedikten sonra dememem lazım. Şunu sıfır nokta yirmi beş, bu arkadaşımızı sıfır nokta yirmi beşe, bunları da yukarı çekeceğiz.
sıfır nokta yirmi beşe alalım. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Bir kontrol edelim. Engelleri, engeller daha güzel doğdu. Şu an sıfır nokta yirmi beşe aldığım zaman. Hepsini de bu şekilde ayarlayıp düzenleyip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, ayarları yaptım. Denemesini yaptım. Hiçbir sıkıntı yok. Main kameramız da burada. Biraz adamımızı ileri al-, almak istiyorum. Ve, e, doğan objeleri, engelleri daha rahat bir şekilde görebileceğimiz bir main kamera dizaynında, e, rotation'ını almak istiyorum. E, şu an çok iyi göremiyoruz. Biraz daha geri alsam, e, yukarı baksın. Biraz geri ve yukarıdan baksın hafiften. Şu şekilde. Ee, biraz daha yakın olsun. Çalıştıralım bakalım nasıl oldu. Çok rahat, güzel bir şekilde engellerim doğuyor. Hiçbir sıkıntımız yok. Bakalım silinecek mi? Yan tarafta kontrol ederseniz zaten şurada klonlar oluşuyor. Çarptığım zaman da, e, hızlı olduğum için, e, engeller beni durduramıyor. O çitlerin box collider'ları böyle kısa olduğu için, e, kalınlıkları beni durduramıyor. Ama bak kayalar çok rahat bir şekilde durdurabiliyor. Biz zaten durdurup durup durmaları önemli değil. Bizim için önemli olan, e, zaten bunlara çarptıkları anda, e, biz onlarla etkileşime gireceğiz ve onları kaldıracağız ve canımız düşecek. E, bu videoda bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Benim yaptığımız, yaptığım şeyleri yaparsınız. E, yanlış sonuçlar almazsınız. E, yapamadığınız bir şey olursa yorumlar bölümünde bana sorular sorabilirsiniz. En karşılaştığınız sorunları da, e, beraber çözmeye çalışırız. E, tekrardan teşekkür ederim ve herkese iyi akşamlar dilerim.